Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Bu oyunu oynayalım. Marvel Spider-Man oyunun adı. Günlük ödülümüzü alalım. Dükkandaki bazı paketleri kapat. Almak istemiyorum ya. Sonra. Tamam, bir karakter vardı, onu oynayacağım. Şu Spider-Man'in şeyi. Bitti kum adam, ya hemen benimle gelirsin ya da hortumu sana çeviririm. Polisi de kürekle toplar. Polisi de seni kürekle toplar. Hangi isimdeydik bu? Zehirlenmişim. Niye zehirlendim acaba? Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Şunu aldım. Bu oyunun adı Spider-Man Ultimate. Bilmiyorum. Unuttum adını. Nasıl yok? Nasıl? Bir tane can aldık. Elmas harcadık falan, mücevher harcadık. Burayı çok seviyorum işte. Ama burası da zor. Uf be. Şundan topladım mı? Az kaldı. Allah.
İyi ki birbirinin gri şeyi de Acı çocuğun orada gri var.
O 3 tane harcadım ama. Evet arkadaşlar, ben tamamladım burayı. Çünkü çok uzun sürdü. Devam edelim. Kum adamın uğradığı yerlerden veri toplamalıyım. Toplayalım.
Veri diski bulmak için sandıkları yok et. Oo, iyi o zaman. Kolaymış. Çok kolay ya. Biraz zor verseniz iyiydi. Aa, niye öyle oldu? Niye öyle oluyor ya? Değmedim bile hatta. Can lazım. Can almam gerek. Sandık yok he. Birinci veri diskini al al. Aldım bir tanesi. Ama bir tane kalbim var yoksa. Heh, bunu aldım. Ana, ne oldu ya? Veri diski orada almam gerek. Hop, aldım. İkinciyi aldım. Nasıl aldım? Bitti. Nasıl seviniyorum ya? Görev tamamlandı. Devam. Tamam. Help. İki tane bilim insanı kurtaracağız. Bu biraz zor ama yaparım. Oha, vuruyor. Can azaltıyor. Oha ya. Çocuğa bak. Kurtarayım seni. Aa, kurtaramadım çocuğu. Aa, kurtaramadım çocuğu. Niye? Öldük zaten. Dirilemem zaten. Altın kalmadı. Şey kalmadı. Kaç tane elmasımız kalmış? Hiç elmasımız yok. Nasıl oldu? Bu ne ya? Venom olduk. Oo, korudu bizi. Can azalmadı ilk defa. İmdat, kurtarayım. Birinci kurtarıldı. Ha. Hıt 16 oldu. Hayır ya.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Depolama alanı doldu. Zaten yazıyı gördünüz. Ya şu gelmesin artık. Hepinizi vuracağım. Oha. Kalmadı. Bakın. Kalmadı. İki bilim insanı var. Havada uçan tekme. Üf, havada uçan tekme atıyorum. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadardı. Herkese görüşürüz.
Ne diyor? Öylesine aradım.